Ve bu bölümde yeni olayları incelemeye bam bam devam ediyoruz. Evet, bugün tutorial kıvamında kısa bir video ile karşınızdayım. Bugün MetaMask cüzdanı üzerinden NFT nasıl alınır onu işte birebir uygulamaları göstermek istiyorum. Tabi böyle alın satın gibi bir şey söylemiyorum. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece NFT'lerde yöntem genelde aynıdır. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de gerektiği zaman kendi NFT'nizi kolayca alabilirsiniz. Benim yaptığım örneğin linklerini açıklama kısmına eklerim muhtemelen. Oradan da tıklayıp bakabilirsiniz. Evet, herkes hazırsa ne yapıyoruz? Bam bam başlıyoruz. Evet. Şimdi öncelikle NFT nedir diye merak edenler eminim vardır. Nasıl ki bir Bitcoin her zaman diğer Bitcoin'e eşitse, benim Bitcoin'im senin Bitcoin'in döver gibi bir olay yoksa, işte NFT tokenlarda aslında o token'ın değeri normalde sıfırken o token'ın blockchain'ine yazılan eser artık neyse ona göre fiyatı milyon dolarları bulabiliyor. Bir token'ın 60-70 milyon dolara satıldığı olmuştu mesela. Bu tamamen o token'ın arkasındaki şeyle ilgili, yani oraya neyi yüklüyorsunuz onunla ilgili bir şey. Mesela ikimizde de X bir NFT token olsun dostlar. Benimkinin arkasında, o token'ın arkasında, o token'ın denk geldiği blockchain'in arkasında sıradan bir futbolcu olsun ve sıradan bir futbolcunun kartı olsun dostlar. Değeri 10 dolar etsin mesela. Sizinkinin arkasında Cristiano Ronaldo olsun. O kart dostlar benimki 10 dolara satılırken sizinki 10 bin dolar, belki de örnek veriyorum 100 bin dolar bile edebilir. Böyle bir mantık aslında. Veya gerçek hayattan alınıp blockchain'in kopyası yazılan sanat eserleri var mesela. Bunlar da aynı şekilde. Token'ın değeri yok. Tamamen arkasındaki eserden güç alan bir şeyden bahsediyorum. Arkasındaki derken o token'ın blockchain'le değiştirilemez şekilde yazılan veriden veya yazılan videodan, fotoğraftan bahsediyorum dostlar. Bazıları işi işte öyle boyutlara vardırdı ki abi, ne yaptılar? Bir eserin sırf NFT'si tek olsun, benzersiz olsun, en değerlisi olsun diye NFT token'ı milyon dolara sattıktan sonra gerçek eseri herkesin önünde paramparça ettiler, biliyor musunuz? Her neyse, işte NFT böyle bir dünya. Bu boğa sezonunda herkesin konuşmasıyla da var olmadı bu arada. Hani boğa sezonunda herkes böyle NFT NFT dedi ama onunla var olmadığı çok öncesi de var. Şimdi bir NFT'yi canlı canlı şöyle almak gerekirse bir tane rehber var. Onun üzerinden ben gitmek istiyorum. Ha bu arada ek bir bilgi olarak bu Chatex'in robot NFT'lerine büyük ödül olarak Tesla model marka, yani Tesla Model S marka arabayı kazanma şansı varmış. Neyse, isterseniz bir bakarsınız dostlar. Şimdi burada mesela Chatex kendi uygulamasını kullanmış ama zorunlu değil, yani kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz. Önemli olan transfer ücretini de düşünerek MetaMask cüzdanını almak, cüzdanınıza aktarmak, istediğiniz NFT token'ın değerinden biraz daha fazla bir miktar Ethereum'u o cüzdana transfer etmek lazım. MetaMask cüzdanı nasıl açılır ve kurulur onu da zaten merak ediyorsanız onun da linkini başka bir videoda anlatmıştım. Onun da linkini açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Ve şimdi bu arada işte burada anlatılıyor, yani şöyle inelim aşağı, iniyoruz şöyle.
Metamask cüzdanı falan indirin diyecek. Evet, MetaMask'ı ilk defa kuruyorsanız kesinlikle unutmamanız ve dijital ortamda saklamamanız gereken bu tarz gizli kelimeler vardır. Burada da yazıyor mesela, şu an bu örnek zaten. Bunları verir ve bunların sırasına çok dikkat etmek lazım ve onu bir yerde saklamak lazım. Neyse. Şimdi dostlar onlara dikkat edin diyor. Her neyse bunları yaptık diyelim ve buradan veya herhangi bir yerden MetaMask cüzdanına Ethereum'u attık. Şimdi bende zaten hazır bir tane var. Örneğin şurada bir tane var. Bir tane var, böyle bir yapalım. Şimdi geliyoruz mesela Buy in Store diyoruz. Bize nereye açıyor? Rarible açıyor. Rarible da zaten popüler bir NFT mağazası. Mesela burada şöyle bir tane buy diyelim. Connect Wallet diyor. Wallet ben MetaMask. Burada başkaları da var işte Torus. Bunlar çok fazla kullanılan değil. Genelde MetaMask'tan yürüyor bu işler. Şimdi şöyle bir şifremi gireyim bir saniye. Evet, bunu seçiyorum. Evet, connect ettim. MetaMask'a bağladım. Şimdi aslında MetaMask cüzdanına Rarible'da oturum açmış oldum. Böyle de diyebiliriz. Buy diyorum. Diyor ki işte balansın bu kadar. Hesabındaki Ethereum 0.29. Servis fee'si bu kadar. Ve ödeyeceğin normal para 10, 0.10. Proceed to payment diyorum. Şimdi bir, evet, start diyorum. Bir pencere açılması lazım burada. Evet, açıldı. 0.159 ödüyorum. 0.159 ödeyeceğim. Tabii artık yani Ethereum'da bu gas fee'ler falan çok fazla. Artık ben burada bir demo yaptığım için onayla diyorum. Şöyle, evet, onayladım. Tamamdır. Şu an mesela almış oldum bir tane. Processing'de muhtemelen bu transaction okeylenince ne olacak abi? Bu done diyecek. Şuradan da hash'e de bakabilirim istersem. Evet, buradan pending tabii bir işlem yapacak falan. Ondan sonra zaten ben hesabımda görebilirim onları dostlar. Evet, bu şekilde siz de isterseniz bunun gibi NFT'leri veya başka yerlerden işte OpenSea vesaire gibi yerlerden bu tarz alıp satabilirsiniz. Alabilirsiniz. Satış için de aslında oraya koyuyorsunuz. Bunun gibi yaptığım örnekler var. Ara ara aldığım da var gibi. Biraz tabii böyle deneysel işler bunlar. Hani mutlaka böyle çok yükselecek, çok zengin olacağız diye bir şey yok. Biraz NFT dünyası da emek isteyen şeyler. Böyle hani böyle kısa yoldan zengin olanın kafası bu dünyada geçerli değil. Ha tabii yapanlar var. Yani adam zaten bir dijital sanatçıdır veya geçmişi olan bir ressamdır, bir heykeltıraştır veya ünlü bir sanatçıdır. Abi o yükler, şimdi zaten kendisinin bir reputasyonu var, bir ünü var. Siz de ya o kişi satabilir mesela. Bununla ilgili örnekler var işte Donald Trump'ın mesela böyle bir NFT'sini yapmışlardı. Bilmem kaç milyon dolara satılmıştı. Dolayısıyla Ya buraya biraz daha stratejik yaklaşmak lazım. Böyle işte hemen böyle bir tane yapacağım, 1 milyon dolara satacağım gibi bir şey yok. Onu bir söyleyeyim. Ama ne var? Yani hem yatırımcı gözüyle belki alıp çok küçük rakamlarla belki pusuya yatma var ki onu da ben anlatmıştım başka bir videoda. Ya da böyle deneysel işler var. Evet dostlar, linkleri açıklama kısmına ekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bam bam.